Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer amacım ev yapmak. O yüzden bayağı bir oduna ihtiyacım olacak. Kaldığımız yerden devam ettiğimiz için de bayağı bir oduna ihtiyacımız olacak. Ev yapacağız çünkü. Hemen envanterimizden odunları çıkartalım. Ev yapmaya birazdan başlarız. Hatta şimdi direkt başlayalım. İlk önce her tarafı temizleyelim.
Evet oğlum.
Şu kırmızı çiçekleri de alalım. Kırmızı çiçekleri.
Gel bakalım yemeğini de ayarlayayım.
Video çekiyorsun ya.
Tamam tamam anladım. İlgilenince sonra içeyim.
Bak. Olmaz baba, şimdi başladım ve ne diyor, birazcık bir şeyler kırdım, ne diyor, bir dahaki girdiğimde olmaz. Tamam mı? Belki kesebilirim baba.
Hı?
Kesebilirim ama.
Durdur, durdurabiliyorsun.
He, tamam.
Ya da beş dakika daha dur, makarnanı ısıtayım senin. Fasulye yemezsin sen şimdi.
Videolar zaten on beş dakika oluyor. Ya da kısa.
Fasulyeni yemezsin sen şimdi.
Tamam. Arkadaşlar nedense creep, Creeper bir yerlerde patladı mı hiç zarar vermiyor. Bilmiyorum.
Birazcık odun çevirelim. Evimiz birazcık büyük olsun. O kadar odunumuz var nasıl olsa. Hemen kolaya kaçmayalım. Biraz daha odun çevirelim. Evimiz azıcık büyük olacak tabii ki. Çünkü evine bazı eve bazı şeyler ekleyeceğim. O kadar. Önceki videoyu birazcık kısık sesli çektiğim için o videoyu full sesle izleseniz daha iyi olur. Hatta full sesle bile neredeyse sesim gelmiyor. Şurada evimizin kapısı olacak.
Ta- Aklımda daha iyi bir şey var şu an. Bence daha iyi oldu.
Çınar, ne zaman istersen gelebilirsin.
Neden ki?
Hazırladım.
Tamam. Arkadaşlar bu çok güzel bir şey. O yüzden direkt aldım. Yaptım. Birazcık çubuk yapalım. Kürek. Balta. Tamam. Bu kadar işimize yeter. Hemen kırmaya başlayalım yerleri. Bu toprak, bu topraklarda belki bir şeyler yapabiliriz. Kapımız dışı olduğu için onu altını kırmayacağım. Arkadaşlar bunun yeteneği böyle işte. Hem hız veriyor hem zıplama desteği veriyor. O yüzden bunu çok seviyorum. Çok seviyorum. Bayağı bir oduna ihtiyacımız olacak.
Hemen biraz daha odun yapalım. Ve son odunumuz da tam yetti. Uçak gibiyiz resmen. Bir tane daha yapabiliyoruz ama yapmayacağım. Bir tane bize yeter. İskelet sesi geliyor bir yerden. Ama nereden? Bulduğum an öldüreceğim. Bize bir kırk tane kum gerekiyor. Tamam. Bu ne acaba? Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar hemen geçelim. Bir kırk tane kum yeterdi bize. O yüzden tek kırk tane kum topladım. Hemen kazma yapalım. Hemen bir kazma yaptık. Taş toplamaya gidelim.
İlk kömürümüzü bulduk. Nedense taşların etrafında çok değişik bir şeyler oluşuyor. Hemen bakmak istiyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Turuncu bir şey var orada. Neyse. Taş taştı. Herhalde bug'la oluşmuş. Arkadaşlar mağara buldum. Bence buraya bir kapı yapalım. Gelemesin creeper'lar. Creeper gördüm çünkü orada. Korkuyorum. Baksanıza yatağın şekli çok güzel. Baksanıza yatağın şekli çok güzeldi. Yatağımız burada kalsın. Geliyorum da Creeper. Ne cüretle sen benim mağarama gelirsin. Sen ne cüretle benim arkama gelirsin. Sen ne cüretle benim arkama gelirsin. Siz ne cüretle benim mağarama gelirsiniz. Arkadaşlar bunlar ne cüretle benim mağarama geliyor. Gel gel gel. Arkadaşlar kemik düşürdü ve kendisi düştü. Iy. Örümceğimiz orada. Gel buraya. İp düştü, çok iyi.